Merhaba. Bu videoda AYBUZEM'de oluşturulan içeriğin silinmesi ve silinen içeriğin geri getirilmesinden bahsedeceğiz. İlk olarak kursların menüsünden dersimize giriş yapalım. Düzenlemeyi açıp sileceğimiz etkinliğin hizasındaki üç noktaya tıklayalım ve sil komutunu seçelim. Artık düzenlemeyi kapatabiliriz. Course Management yani kurs yönetiminden kurs sekmesindeki Recycle Bin yani geri dönüşüm kutusuna tıklayalım. yedi gün içinde tüm sildiğimiz içerikler burada gözükecektir. Geri yüklemek istediğimiz içeriğin hizasındaki geri yükle butonuna tıklayalım. Buradaki örneğimizde birinci vize sınavı geri yüklenmiş oldu. Unutmayalım ki buradaki içerikler yedi gün sonra kalıcı olarak silinecektir. Ders sayfasını tekrar açtığımızda silinen etkinliğimizin tekrar yüklendiğini görmüş olduk. İyi çalışmalar dileriz.